Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle tekrardan beraberiz. Şu an çekeceğimiz video harita temizliğine yönelik bir video ve haritayı savaşçılarla temizleyeceğiz. İlk adamızdan başlayalım. İlk adamızda kalkanımız var, mavi heykellerimiz var. Maşallah. Ve kalkanımızın ya da karargahımızın canı yani yuvarlak hesap yapalım. 500, 700, 800 bin civarında. Tam da benim sevdiğim tarzda. Maşallah. Şimdi mesafe uzun. Sorun değil. Şuradan bir mayın temizleyelim. Ve çıkışımızı yapalım. Harika. Şimdi şuraya gelelim. Yani arkadaş tam savaşçılara göre bir savunma yapmış. Tebrik etmek lazım. Harikasınız, harikasınız. Çok güzel. Vay be. 800 bin canı olan karargah patladı gitti. Aferin size. Gayet güzel. Ve 5 tane zayiat var. Böyle bir adada. Savaşçılarımızın eline koluna sağlık. Pardon. Evet, makine de bitmiş. Geri bir Johnny kalmış. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aynı şekilde bir adamız daha olması lazım. Evet, burada. Yani hem mavili hem kalkanlı. <clears throat> Burada da mantık aynı. Şuradan devam edeceğiz. Benim sesler gitti. <clears throat> Çok güzel. Hemen şu ortaya gel. Ve karargah. Gayet güzel. Şimdi. Çok güzel. Devam et. Devam et. Bitti. Bitti. Aferin size. Bakın aynı şekilde iki tane adayı ne yaptık? Patlattık. Bu sefer biraz fazla zayiat vermişiz. 14 tane. Bir öncekinde 5'ti. Şimdi 14. Neredeyse 3 katı. Ama sorun değil. Elimize kolumuza sağlık. Şimdi devam edelim. Şimdi şöyle bir mayın temizliği. Zaten geriye de bir şey kalmamış da. Yani buraya savaşçıyla girmek biraz hakaret gibi ama olsun. Yayılımda temizledik zaten. Yani buradaki amaç sadece haritayı komple neyle temizleyeceğiz? Savaşçıyla temizleyeceğiz. Farklı bir asker kullanmayacağız. Aynen. Kötü. Evet arkadaşlar, ben kısa bir ara verdim. Tekrar geri geldim. O yüzden video biraz parça oldu. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle. Evet. Birkaç tane adamız kaldı zaten. Gerçi birkaç tane değil, bayağı var da. Tabii verdiğim kısa arayı siz görmeyeceksiniz. Ayrı mevzu. Evet.
Evet, burada da hemen şöyle sağda soldan çıkalım. Güzel. Gayet güzel toplandık. Şimdi şuradaki üçlü şoklanır mı? Şoklandı bile. Gayet güzel. İki tane şok atar, bir tane şok iki tane şok ateşleyici, bir tane şok atar. Güzel. Tek şokta gitti. Evet. Savaşçılarımızın eline koluna sağlık. Hemen devam ediyoruz. Evet. Buradaki arkadaşı şu üç taraftaki bom toplarını temizleyerek çok rahat bir şekilde bulletle bile alınır. Ama savaşçıyla dalacağız. Giriş biraz sıkıntılı ama olsun. İki tane şok ateşleyicisi görüyor. Çok güzel. Hemen devam edelim. Kademe kademe gidiyoruz. Harika. Küt küt. Canımsın, canımsın. Yani bu tür adalarda bulletle de çok rahat alınır. Dediğim gibi arka tarafı temizlersin. Birkaç tane tarete, geri kalanları bullet tertemiz eder.
Evet, böyle hatalar oluyor. Normaldir. Hızlı oynuyoruz. Sanki arkamızdan birisi koşturuyormuş gibi. Evet, gayet güzel. Şimdi hızlı oynadığın zaman ister istemez bazen hatalar oluyor. Yani sis yerine sağlık atıyorsun, sağlık yerine şok atıyorsun, şok yerine ne bileyim işaret bir şey atıyorsun derken hatalar olur. Burada da sis atacağım derken böcek attık. Evet. Maşallah maşallah. Kaç tane mavisi var ya. Onlar da tozlamış. Şimdi arkadaş mayınları da güzel dizmiş. Sanki biliyormuş gibi. Yani sanki savaşçılara karşı hazırlık yapmış gibi. Tamam. Güzel. Şu bir, şu iki, şu üç.
Yani yazık oldu o kadar maviye. Bir de tozlamış. Ya o iki tane zayiat var. Maşallah maşallah. Devam edelim. Bu ne ya? Harbi harbi tamamıyla savaşçılara yönelik bir savunma düzeni. Ama sorun değil. Bizde enerji bol. Birkaç tane zayiatımız olur. Sıkıntı yok. Bu kadar. Küt küt küt. Savaşçılarımızın eline koluna sağlık. Evet. Eğer heykelleriniz güçlüyse yani savaşçıların alamayacağı ada neredeyse yok gibi arkadaşlar. Ey maşallah. Şimdi bulletle tek atarız burayı.
Küt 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 küt. Ver gaz gitsin. <laughs> Canımsın canımsın. Şuna bak. Daha bir tane daha olsa bir tane daha alırım der gibi bakıyor. Şimdi bir tane neyimiz var? Çevrim içi adamımız var. Hadi bir daha deneyelim şuna. Sağlık olsun. Evet arkadaşlar, videomuz burada son bulsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.